Selamünaleyküm. Selamünaleyküm.
Birbirine yakınlar. Biri on sekiz bin, biri on yedi bin.
Yüz ölçüm olarak, yüz ölçüm olarak aynı.
Evet. Biz çok büyük.
Tamam.
Değil mi?
Söyle bakayım Hacı Ömer, ne yapıyoruz? Önce onu söyle.
Sayın Valim, Aksaray e, Eskil ilçemize e, hayırseverimiz tarafından e, Tüzün, hayırseverimiz e, Hasan Hüseyin Tüzün, Hacı Battal Tüzün ismini vereceğiz.
Heh. Hı. Hayırseverimizin adını soyadını söyle. Heh. Heh.
Babasının ismi efendim hayırseverimizin.
Tamam.
sekiz derslikli bir okul yapacağız. Hayırlı uğurlu olsun efendim.
Hayırseverimizden Allah razı olsun.
Hayırseverimizden de Allah razı olsun.
Hayırlarının devamını bekliyoruz de.
İnşallah efendim.
Tamam.
İnşallah okulumuzu yaptıktan sonra okulun e, ihtiyaçları olan diğer kısımları da tamamlattırırız Sayın Valim.
Ee, anahtar teslim değil mi?
Anahtar teslim.
Tamam. Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Hadi imzala bakayım.
Cümlemize. Kalemimizi verdik.
Gel. Al. Evet şöyle.
Şöyle siz şöyle.
Şöyle alkışlıyoruz arkadaşlar.
on iki milyona falan mal oluyor. Bunu bu dükkanları satacağım. Hiç para belediyeden çıkmadan hem zemini hem burayı yaptıracağım. Belediyeden para harcamayacağız. Dükkanlar burada bir dükkan yetmiş seksen metrekare bir milyona yakına gidiyor. altı, yedi yüz.
Ne diyorsun ya?
Aynen öyle. Ben burada on üç tane dükkan var. Ortalama yedi yüze satsam ben binayı yapıp çıkarıyorum.
Arkadaş acayip, Ankara'dan daha değerli buranın ya.
Burada spor tesisimiz, spor müdürümüz yok herhalde. Barlığına çıkmamız kesinleşti gibi aşağı yukarı. Sizden de bir...
Dediler sabah.
Tamam mı Sayın Valim?
Öyle dediler.
Bu müjdeyi verebilir miyiz?
Öyle dediler. Ben daha sormadım.
Biz sizden bugün o müjdeyi bekliyorduk.
Bir aslan ara bakayım. Evet.
Varlığına çıktık. Stadyumumuz var. Şimdi geçerken de bakacağız. Buranın bir yenilenmesi lazım.
Çevre düzenlemesi.
Genişlenmesi, çevre düzenlenmesi çok fazla değil.
Anlattım.
Bunu da biz şey yaptık. Bu toplu konut projesi üç Eylül'de ihale edilecek. Kurralar çekildi. Orada sıkıntı yok.
Bakayım ona bir bakayım.
Şu yüz kırk iki tane konut, beş tane dükkan.
Kaç kaç tane var orada? Sor ki sor. Evet.
yüz kırk iki konut, beş dükkan.
Çok güzel şu ya.
Toplu, toplu konut yapıyor.
Tamam.
Şu yapılacağımız okulun bir şeyini, daha önce imzaladığımız okulun şeyini yaptık.
Projesi.
Projesini yaptık. Şu da bir kız Kur'an kursu projesi hayırsever vatandaşımız yapacak.
Allah nasip ederse onun bugün babası rahatsızmış, gelemedi. İlçemizde buna rağmen bu pandemide biraz paralarımız az geliyor
O zaman ben şöyle diyorum. Genel müdürümle görüşüp çıkayım, hemen cevap verebilir misiniz?
Doğru.
belediyelere. Bize şöyle yaklaşık altı yedi yüz milyon her senekinden
Sayın Valim, genel müdürümüzle görüşün, net cevabı alayım diyor. Çıkacak dediler efendim.
Hadi
her senekinden alt
Görüşecek. Şu an görüşecek hemen.
Necati Bey başkasına benzemez. Söz verdiniz mi yapacağınız ya da söz
Hemen görüşecek.
o ben sözün üstünde çok dururum.
vermeyeceğim.